Çok acayip bir yere getirdim farkındayım.
Yani ne olmuş buralara ya?
Çok kötü.
Ne olmuş?
Çok değişti, ne yapayım?
Yani...
En ortada dans ettireceğim seni sabahlara kadar.
Hayır, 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 hayır.
Hadi, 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 Ateş lütfen, hadi.
Bige, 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 bak gel, gel, gel bir, bir şey iç.
Aa, lütfen, hadi.
Bige gerçekten bak keyfim yok. Yorgunum. Gel, gel.
Ateş, aa beni böyle bırakma, saçmalama.
Ne?
Eğlenmeye geldik.
Anlamıyorsun. Yani yorgunum diyorum, keyfim yok.
Yardımcı olabilirim isterseniz beyefendi.
Hayır. Bige, Bige kurallarım var biliyorsun. Arkadaşlığımıza da zarar gelmesin.
Hmm, biliyorum kurallarını, evet.
Evet.
Bir kadın Ateş Bey'in hayatında bir gece var olur.
Ha.
Çünkü sabahında bal kabağına dönüşür.
Aynen öyle.
Evet.
Ne güzel.
İyi tamam, çok şanslısın, uğraşmayacağım seninle. Bir şey diyeceğim ama sen de kendine gel. Bak, ebeveynlik seni çok yormuş. Ben partilerin kralının bir köşede böyle oturmasına izin veremem.
Üç çocuk diyorum sana ya.
Aha, üç çocuk, hadi gel buraya.
Üç çocuk.
Yıllar sonra gelmişsin.
Eskiden de bunlar, eskiden de bunlar.
Ya.
Efendim?
Leyla Hanım, misafiriniz var.
Ben onu göndermedim mi ya? Ee, hemen geliyorum. Geliyorum ben.
Leyla.
Senin ne işin var ya burada?
Gel bir sarılayım sana ya. Acil konuşmamız gerekiyor. İçeri geçelim de hasret giderelim ha.
Yok ya, içeriye gerek yok. Gel, hava çok güzel. Hem benim sana anlatacaklarım var. Hadi gel. Gel. Yenge nasıl? Yenge?
Yenge iyi. Sen nasılsın?
İyi ya, ben de iyi.
Yeni hedefimizi bulmuşsun Leyla. Vallahi helal olsun sana. Bu kadar iyisini sittin sene arasam ben bile bulamazdım.
Ateş Arcalı. Canım damadım.
Abi sen kafayı mı yedin? Olmaz. Hayır, hayır olmaz. Unut onu, olmaz.
Niye olmazmışmış? Ha? Niye olmaz?
Olmaz. Bir kere o kendini vermiş biri, tamam mı? Pislik olmaz. Hayır, unut. Yok, bir daha duymayayım asla abi. Unut o işi.
Yahu biz adama gönül ver demiyoruz, tamam mı? Klasik usul işte. Gönlünü alacaksın, paraları indirgandi yapacağız. Hepsi bu. Niye yokuş yapıyorsun sen ya?
Ya benim adamın gönlünü alacak zamanım yok. Ya bir kere benim bakıcı olmadığımı biliyor. Otelden kaçtım sanıyor. Zaten sen kendine güvenli bir yer bulana kadar burada kal. Ondan sonra sen sağ ben selamet dedi. Olmaz.
Leyla istediğini desin, tamam. Sen kendini orada tutmanın bir yolunu bulursun.
Ya bulamam diyorum abi. Niye anlamıyorsun? Olmaz.
İyi, sen bilirsin. Ben de giderim seni, Meryem'i, Onur'u, Barış'ı, hatta kendimi bile ihbar ederim. Anladın mı sen? Meryem bir daha çocuğunu göremez. Barış'ın gençliği yanar, Onur'un yatalak annesi kardeşleri sahipsiz kalır.
Yapamazsın.
Yapamam tabii.
Yapamazsın.
Öyle bir yaparım ki aklın şaşar senin. Ya ben o adamı sana nasıl baktığını kendi gözlerimle gördüm. Ya uslu kız olup dediklerimi yaparsın ya da hep beraber kodesi boylarız. Vebali de senin boynuna. Anladın mı beni? Seç bakalım artık. Söyle söyle paralar nerede? Söyle söyle paraların yerini söyle söyle. Ulan Yakup, plan tıkır tıkır işliyor. Biraz da bu hayatın tadını çıkar Yakup. Paraların yerini söyle söyle.